Herkese selam dostlar, nasılsınız, iyi misiniz? Keyifler yerindedir umarım. Vallahi uzun zamandır motora binmiyordum. Motora binemediğimden dolayı da motovlog çekemiyordum. Hakikaten özlemişim motorla konuşmayı da, video yapmayı da, hatta video editlemeyi bile özledim. Şu anda saat 7 civarı, herhalde bu gece yetiştirir. Videoyu da yüklemiş olurum. YouTube Stüdyo'da kanalın istatistiklerine bakıyorum ve kanalı izleyenlerin %90'ı hala kanala abone olmuş değiller. Ben de sizlere de bir teşvik olsun hem de abone olmayı unutmayın diye şu anda hala hazırda devam eden bir çekiliş yaptım. Videonun altına yorum yapıp kanala abone olan iki kişiye alarmla disk kilidi hediye edeceğim. Ben de aynısından kullanıyorum. Çok memnunum. Onun da çekilişini duyurmuş olayım. Hala devam ediyor. Videoyu da şuraya bir yere koyarım. Dostlar, trafikte özellikle kırmızı ışıklara geldiğimizde mutlaka ne yapıyoruz? Filtreleme yapıyoruz. Filtreleme de nedir? İki arabanın arasına girmek. Yani bir otomobil gibi öndeki arabanın hemen arkasında durmuyorsun. Filtreleme yapıyorsunuz. Ben şu anda ne yaptım? Bak gördüğün gibi burada filtreleme yaptım. Arabaların arasında duruyorum. Eğer ben burada değil de şurada durursam arkadan gelen araba eğer duramazsa bana çarpar. Ama ben burada arada durursam araba arkadan duramayan araba gidip otobüse çarpar ve beni korur. Dostlar, motosiklet hırsızlıkları acayip artmış durumda. Aman siz siz olun, motorumda yok immobilizer var, yok sitede oturuyorum, aman işte kapalı otoparka veriyorum falan gibi düşünüp de motorlarınızı sakın ve sakın güvenliksiz bırakmayın. Hala forumlarda okuyorum işte ne gibi güvenlikler olabilir, benim motorumda immobilizer var, çalamazlar nasıl olsa falan gibi yorumlar da geliyor. Öyle bir şey yok abi, her türlü çalarlar. Senin zaten motorunu çalıştırıp çalıştırmaması umurunda değil. Adam kucaklayıp götürüp onu daha sonra parçalayıp satıyor. Yani böyle aman benim motorumda immobilizer var falan filan diye bunlara güvenmeyin. Yapabiliyorsanız mutlaka ve mutlaka disk kilidi bir ya da iki tane, bir de abus gibi kaliteli bir zincir. O zincirle de duvara bir yere sabitlerseniz ya da bir direğe motoru çok daha güvenli bir şekilde koruyabilirsiniz motorunuzu. Bu martılar da her yerden çıkıyor. Son zamanlarda deli gibi her yerden motor takip sistemi türemeye başladı. Hatta fuarda da, fuara katılanlar da hemen hemen hepsiyle de konuştum. Fakat yani bildiğimizin üzerine artı herhangi bir şey katmadıkları için, koymadıkları için de hiçbirini kanalımda paylaşmaya gerek duymadım açıkçası. Bir tek bir marka var. Onunla da fırsat olmadı konuşmaya. Hatta ben oraya gittiğimde motosikletli çift de bu bahsettiğim videoyu çekiyorlardı. Hatta o videoyu da şuraya bir yere koyayım. O kanala da gidip izleyin onu. Bu yeni çıkan motor takip sistemleri arasında incelediğim kadarıyla hakikaten en farklı ve en değişik sistemi de onlar sunuyor. %100 Türk bir firma. Ben ne kullanıyorum diye soracak olursanız benim motorumda tekno takip takılı. Hatta motoru aldım 2017 yılından beri. Tekno takibi önermemin de size en büyük artısı bu diğer motor takip sistemleri daha ortada yokken tekno takip bu işi yapan tek firmaydı ve işte yılların verdiği tecrübeyle de daha kaliteli, daha sistematik bir hizmet sunduklarına inanıyorum. Onun için tekno takip benim size önerimdir. Evet dostlar, durumlar böyle. Vallahi özlemişim sizinle konuşmayı. Kendinize çok iyi bakın. Muhabbetimiz hoşunuza gidiyorsa kanala abone olmayı, videoları beğenip paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hadi eyvallah.